Allah'ın adıyla. Yo, kalkmış günü kıyameti yemin ederim. Yo yo, pişman olan cana yemin ederim. İnsan kemikleri toplayacağımızı mı, toplamayacağımızı mı sanır? Evet, parmakları bile yine de düzenlemeye güç getiririz. Fakat insan Allah'ın önünde günah işlemek ister. O kıyamet gününde ne zaman olduğunu sorar. Göz şimşek çaktığı, ay tutulduğu, güneş ay toplandığı, işte o zaman insan kaçılacak yer neresidir der. Hayır, bir siper yoktur. O gün ancak durulacak yer Rabbine doğrudur. O gün insana önceden yaptıkları sonradan yaptıkları bildirir. Hayır, insan mazeretlerini ortaya dökse de kendine karşı şahittir. Ona acele almak için onunla dilini unutma. Şüphesiz onu toplamak ve Kur'an halinde tesbih ederek okutmak bize aittir. Biz onu okuduk mu okunan o Kur'an izle. Sonra da yine de onu açıklamasıdır. Hayır hayır, doğrusu siz peşin olanı dünyayı seviyorsunuz. Ahiret bırakıp terk ediyorsunuz. Nice yüzler o gün ısırtayıp parıldar. Rabbine parmak dadırlar. Nice yüzler de o gün ekşir, kendisine bel kemiğinden kırılacağı bir muamele yapılacağını sanar. Hayır hayır, o can ne zaman ki köpücüklerden dayanır, okunacak kim var denir. İşte o dem onun ayrılık olduğunu sezer. Bacak bacağa dolaşmıştır. O gün gidişi yalnızca Rabbindedir. Fakat o ne sadaka verdi ne de namaz kıldı. Ancak yalanladı ve dönüp gitti. Sonra da kurula kurula ailesine gitti. Gerektir sana bele gerek. Evet, gerektir sana bele gerek. İnsan başıboş bırakacağını mı sanır? O akıp dökülen meniden bir nutfe değil miydi? Sonra bir et parçası oldu derken onu yarattı, biçim verdi. Ondan iki eş erkek kadın yaptı. O ölüleri diriltmeye güç yetiren değil miydi?